Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlardan birinde ışık ruhlu oya perilerinin huzur ve neşe içinde yaşadığı son birkaç bahçe kalmış. İşte o bahçelerde yılın bir günü bayram havasında geçermiş. Çünkü oya perileri bahçe sakinlerine tüm yıl onlara iyi davranıp yuvalarına makinelerle girmedikleri, ağaçları kesmeyip toprağı kazmadıkları ve zehirleme yapmadıkları için bütün yaban hayatı huzur içinde yaşadığı için kutlamalar yaparlarmış. Korkusuz kuşların neşeli şarkılarının yankılandığı, yıl boyu herkesin yiyecek bulabilmesi için meyvelerin dallarında bırakıldığı, yabani çiçeklerin arıları ve kelebekleri cömertçe beslediği bu bahçeler doğanın kutsal sığınaklarıymış onlar için. Ve huzurlu yuvalarını korumalarına yardımı dokunan herkese bu bayramın sabahında sihirli armağanlar bırakırlarmış. Güneşle anlaşma yaptıkları o bayram gününün gecesinde bütün bitkilerin yapraklarının kenarına göreni gülümseten sihirli oyalar işlerlermiş. Çeşit çeşit rengarenk bitki ışıltılı oyalara kavuşurmuş. Güneşin sözü varmış. Bayram sabahı sürpriz bozulmasın diye o bahçelere biraz geç doğar, gözlerini kısarak bakar, oyalara o sabah tam kırk beş dakika tanırmış. Peki ne zamanmış bu bayram? İşte orası birazcık oyunluymuş. Doğa bilmecelerini çözmeyi, perilerin dilini bilmeyi, havayı koklayıp anlamayı ve yıldızları okumayı öğrenmeyi gerektiriyormuş. Sonra doğa takvimini, ay takvimini öğrenmek gerekiyormuş o bayramın gününü doğru tespit edebilmek için. Herkes yavaş yavaş bunları öğrenmeye çalışsa da her zaman yetişemeyecekleri için bunu genelde bahçelerin bilge doğa cadıları yaparmış. Bu gün ve saat tespit edildiğinde duyurulur, bahçenin diğer sakinleri de ona göre bu saatte sürprizleri aramak için muhakkak bahçelere koşarlarmış. Kahkahalar içinde oya perilerinin sanat eserleri incelenir, doğada zaman geçirilir ve bu zamanların tadına doyum olmazmış. O neşeyi, huzuru Herkes hissedermiş yüreğinin derinliklerinde. Sonra artık kahkaha sesleri yükseldikçe güneş meraklanır, o da sürprizlere bakmak ister ve zaman dolunca dayanamaz, şöyle bir göz atarmış oya perilerinin şaheserlerine. Sonra o da öyle bir gülümsermiş ki gün ışığına dönüşürmüş ışıltılı oyalar ve bir sonraki sene yine gelmek üzere göğe karışırlarmış. Çocuklar bunu izlemeye bayılırmış. Minik bulutçuklara dönüşen ışıltılar usul usul göğe yükselirken bilge cadılar çocuklara öğütlermiş. Sonraki sene yine oya perilerini ve bu minik bulutları görmek isteyenler doğaya nazik davransın. Bir yaprağı, bir böceği, bir taşı dahi huzursuz etmesin ki bahçemizin huzuru bozulmasın ve perilerimiz bize küsmesin. Çocuklar neşeyle başlarını sallayıp gölgelerde kalan oyacıklar var mı diye aramak için kahkahalarla koşuşurlar. Yetişkinlerse onları huzur içinde izlerken gülümseyen güneşin ışığında sırtlarını ısıtıp sıcak çikolatalarını yudumlamaktan büyük keyif duyarlarmış. Bebekliğinden beri kızıma anlatmayı en çok sevdiğim masal. Kendi bahçemde yazdığım. Çok güzel değil mi?